Cümleden selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Afiyet olsun. Şimdi değerli Beşikdüzü'lüler, önce hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle bir kez daha selamlıyorum. Malumunuz, malumunuz, belediye başkanlığını kazanmamızın üzerinden bir yılı aşkın bir süre geçti. Cenab-ı Allah'a hamdolsun. otuz Mart iki bin on dört seçimlerinden önce, üç gün önce yapmış olduğumuz mitingde Cenab-ı Allah nasip ederse pazartesi günü Beşikdüzü'nün belediye başkanıyım demiştim. Allah nasip etti, değerli vatandaşlarımız takdir etti, destek verdi, oy verdi ve bu Beşikdüzü'nün belediye başkanlığını kazandık. Bu sizin sayenizde oldu. Ve kendim bu göreve talip olduğumuzda, bu göreve bizleri parti büyüklerimiz layık gördüğünde hep şunu düşündüm. Bu Beşikdüzü'nün hizmete ihtiyacı var. Bu Beşikdüzü'nün yatırıma ihtiyacı var. Bu Beşikdüzü'nün kalkınmaya ihtiyacı var. Beşikdüzü'nün nüfusunun artmasına, Beşikdüzü'nün ekonomisinin canlanmasına, Beşikdüzü'nün daha sosyal ve yaşanabilir, modern bir ilçe olmaya ihtiyacı var diye düşündüm. on iki yıldır Ankara'da kendi işinde gücünde, tabir yerindeyse keyfi gıcır bir şekilde yaşarken hep içime bu uhdeydi, dertti Beşikdüzü. Allah'a hamdü senalar olsun, bu Beşikdüzü'ne geldik. Bazı şeylerin değişmesi lazım. Sıradan bir belediye başkanı olmayacağımı ta ilk günden beri söylüyorum. İnanın, bu Beşikdüzü'nde yaşayan vatandaşlarımızdan, sizlerden, sizleri veya diğer vatandaşları küçümsediğimi sakın anlamayın bu söyleyeceğim sözden. Her kim belediye başkanı olursa olsun bu Beşikdüzü'nün suyu da akar, çöpü de toplanır, kanalizasyonu da çalışır. Biz farklı şeyleri yapmak zorundayız. Eğer bu Beşikdüzü'nde doğan insanlar, bu gençler doyamıyorsa ve gurbete çıkıyorlarsa, oralarda iş güç tutuyorlarsa, burada iş imkanı bulamıyorlarsa bize düşen görev ve sorumluluk daha fazladır, daha farklıdır. Bu nedenle dikkatinizden kaçmış olabilir. Slayt gösterimizde benim sürekli Ankara'daki temaslarımla ilgili bazı fotoğraflar vardı. Şunun için gidip geliyoruz Ankara'ya.
Mutlaka Beşikdüzü'ne kamu yatırımı almak zorundayız. Devletten yatırım almak zorundayız. Ve bu yatırımlarla Beşikdüzü'nü kalkındırmak zorundayız. Bakın, yıllardır bu Beşikdüzü'ne bir cezaevi olayı var. Kimileri istemeyebilir. Kimileri isminden dolayı cezaevine hoş bakmayabilir. Ama ben ekonomik bakıyorum. Bu cezaevi Allah nasip ederse yirmi beş Mayıs'ta ihale olacak. altı yüz gün süre inşaat süresi ve altmış iki trilyonluk bir yatırım bu. Burada beş yüz tane personel çalışacak ve orada kalanların yakınları gelip gidecek ve bu Beşikdüzü'nün esnafı para kazanacak, şoförü para kazanacak, otel varsa otelcisi para kazanacak. Bu Beşikdüzü'ne bir hareket, bir ivme kazandıracak. Hep diyorlar ya, işte adliyemiz gitti, adliyemizi gidin getirin. İşte o cezaevi yapıldığı zaman, hizmete girdiği zaman adliye kendi ayaklarıyla tıpış tıpış gelecek. Bunu hep birlikte yaşayacağız ve göreceğiz. Yine bu yılın yatırım programına İmam Hatip'imizi buraya yaptı. Sağ olsun sayın kardeşimiz Ahmet Gül. Allah hayrını kabul etsin. Kendisi tevazu gösteriyor. Ama onun yurdunu da yatırıma bu sene koydurduk. Orada da bir iki yüz öğrencilik yatılı bir yurt yaptıracağız. Bu okulumuz yaşasın diye orada güzel insanlar, Allah'ın kitabına inanan insanlar, bir elinde bilgisayar, bir elinde Kur'an olan çocuklarımız yetişsin diye o okulu canlandırmamız lazım, o okulu yaşatmamız lazım. Yine yüksek okul istiyorlar, fakülte istiyoruz Beşikdüzü'ne. Fakültenin gelmesi için altyapının olması lazım. Bakın biz şu anda Beşikdüzü'nde bulunan yüksek okul öğrencilerini Beşikdüzü'nde ikamet edip barındıramıyoruz. Beşikdüzü'nde birçoğu ikamet etmiyor. Neden? Yurdumuz üç yüz elli kişilik. Biz inşallah bu sene yatırım programını aldırdık. Bir beş yüz kişilik yurdu daha hükümetimiz Beşikdüzü'ne yapacak. Çok yakın sürede bu yurdun da temellerini atacağız. Biraz önce slaytta gördünüz, yıllardır orada atıl duran binaları yıktık ve buna, bunun için büyük bir mücadele verdik. Ta Ankara'dan bunların tarihi tescillerini kaldırdık ve yıktık. O alanı Milli Eğitim Bakanlığı Kredi Yurtlar Kurumu'na tahsis etti. Bunu başardık ve burada e, bir beş yüz kişilik yurt inşaatı başlayacak.
Sahilde bulunan bölge trafik istasyonu bir e, barakada duruyor neredeyse. Prefabrik bir yapıda duruyor. Şimdiki yüksekokulun arazisinin olduğu yerde bir beş katlı bölge trafik istasyonunu ve Beşikdüzü Mobese sistemini, Beşikdüzü'nün kamera sistemini oraya yerleştireceğiz. Bunun için de ödenek çıktı, programa girdi. Bütün bunları topladığımızda hükümetimiz, AK Parti hükümeti bu yıl Beşikdüzü'ne yüz trilyonluk yatırım yapacak. yüz trilyonluk. Bu sizlerin sayesinde oldu. Bu sizlerin otuz Mart otuz Mart iki bin on dörtte verdiğiniz oylar sayesinde oldu. Bunu böyle bilin. Eğer bu slaytta, bu slaytta gördüğünüz o iş makineleri bu Beşikdüzü'ne geldiyse, sizin hizmetinize sunulduysa bu hükümetin sayesindedir. Hiç kimse, hiç kimse Orhan Bıçakçıoğlu'nun ele kaşına, kara gözüne bu makineleri yollamadı. Beşikdüzü AK Parti'li dedi Cumhurbaşkanımız, al üç trilyon Orhan dedi. Bu kadar basit, bu kadar. Onun için bu ilçede yaşayan insanların, bu ilçede yaşayan insanların ne kadar kültürlü, ne kadar eğitimli olduğu elbette önemlidir. Elbette önemlidir. Ama bizim için, benim için bu ilçede yaşayan insanların ne kadar akıllı olduğu önemlidir. Ne kadar akıllı olduğu. Eğer bu ilçe geri kaldıysa, bu ilçe yatırım alamadıysa, bu ilçe merkezi hükümetten ilişkilerini kuramadıysa onun için, onun için yatırım alamamıştır. İşte önümüzde bir fırsat var. Aklımızı kullanacağız yedi Haziran'da. Beşikdüzü için, buradaki çocuklarımız için, gelecek nesillerimiz için. Diyoruz ya bu Beşikdüzü il gibi olacak. Aklımızı kullanırsak göreceksiniz. Allah ömür verirse dört yıl daha belediye başkanıyım burada. Ve bu Beşikdüzü'nü il gibi yapacağız. İl gibi yapacağız bu Beşikdüzü'nü. yedi Haziran'daki seçimlerde ne siyasal ne duygusal, siyasi karar vermeyeceğiz. Duygusal karar vermeyeceğiz. Akıllı karar vereceğiz, akıllı. Hükümetle ilişkimizi kesmeyeceğiz. AK Parti ile ilişkimizi kesmeyeceğiz. Bu aklın gereği. Aklın gereği bu. O Beşiktaş'ın tepesine proje bedeli otuz trilyon olan o teleferiği çıkarmamı istiyorsa Beşikdüzülü yedi Haziran'da AK Parti'ye mühürünü vuracak. yedi Haziran'da. Bu bu kadar basit.
Bu kadar basit. Benden düğün salonu isteyen yedi Haziran'da AK Parti'ye oy verecek. Benden sahilde restoran isteyen, çocuk parkı isteyen, eğlence merkezi isteyen, pazar yeri isteyen yedi Haziran'da AK Parti'ye oyunu vermesi lazım. Bu benim ilk seçimim. Bu benim namus meselem. Bu kadar basit. Tüm siyasi partilere saygımız var. Tüm adaylara saygımız var. Ama Beşikdüzü deyince akan sular durmalı. Beşikdüzü deyince dereler ters akmalı, ters. Hadise bu kadar basit. Kimseyle didişmeyeceğiz. Kimseyle dalaşmayacağız. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Herkesin çarşısına göre pazar versin. Ama ben bu son on üç yıldır Beşikdüzü'nün nasıl yerlerde süründüğünü gördüm. Bakın altı trilyon borç ödedi bu Orhan Bıçakçıoğlu. Ve şuna inanın, benden önce gelen paranın dörtte biriyle çalışıyorum. Dörtte biri geliyor. Perşembe günü çarşının ortasına dört tane daha büyük kamyon çekeceğim. Birileri çatlasın diye, birileri patlasın diye. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın gönderdiği, Başbakan'ın gönderdiği kamyonları çekeceğim. Aracı çekeceğim. Kar küreme araçlarını çekeceğim. Göreceksiniz. Toplu açılış da yapacağım onlara. Değerli hemşerilerim, değerli Beşikdüzüler, ne zorun vardı dediler bana, gittin Beşikdüzü'ne, bu keyifleri bozdun. Ben burayı dert ettim dert. iki bin iki yılında size bir hatıra anlatayım. iki bin iki yılında pazar yerinde dolaşırken bir teyze ürettiği soğanı maydanozu satıyor. Eğildim yanına, beni tanıdın mı dedim. Milletvekili adayım. O zaman Milliyetçi Hareket Partisi'nden birinci sıra milletvekili adayım. Tanımadım dedi. Dedim ki ben milletvekili Orhan Bıçakçıoğlu. Ee dedi. Oy vereceksin mi bana teyzeciğim dedim. Yok vermeyeceğim dedi. Niye vermeyeceğim dedim. Ne yaptın dedi. Ne yaptın? Dedim ki işte bak organize sanayi bölgesi var. Bak sağlık ocağı var, bak sağlık meslek lisesi var, bak psikolojik binası var, bak şu var, bak var. En sonunda dedim ki hükümet konağını yaptım. Bana dedi ki <laughs> hükümet konağı yeniyor mu dedi. Hükümet konağı yeniyor mu? İnsanımız aç, Beşikdüzü aç. Beşikdüzü'nde para yok, para. Bu parayı Beşikdüzü'ne sokamazsak, otuz yıl önce, otuz beş yıl önce kırk kırk beş bin olan nüfusumuz bugün yirmi iki bin beş yüz. Allah muhafaza. Biz başarısız olursak on sene sonra bu nüfus biraz daha düşecek. Bir on sene sonra yarıya iner. Yarıya iner. Bunu böyle bilin. Onun için akıl her şeyden önemli. Aklın yolunu bulmamız lazım. yedi Haziran'da ben Beşikdüzlülere güveniyorum. Burada esnaf siftahsızla kepek açıp kapatıyorsa, vatandaş evine daha çok para sokamıyorsa, çoluk çocuğunu daha rahat yaşatamıyorsa bu Beşikdüzü'nün ekonomisi zayıf demektir. Birileri ahkam kesiyor olabilir. Birileri kahve köşelerinde, birileri başka mahfillerde bizi eleştiriyor olabilir. AK Parti düşmanlığı yapabilirler. Varsın yapsınlar, varsın yapsınlar. Ve belediye ne yaptı, ne etti diyebilirler. İdeolojik davranabilirler. Bunlar bize vız gelir, tırıs gider. Bir kulağımızdan girer, bir kulağımızdan çıkar. Bunları konuşturan ne biliyor musunuz? Bu konuşanların her birinin cebinde bir maaş kartı var. Maaş kartı. Ya emeklidir, ya öğretmendir, ya memurdur. Ay başında gider bankamatiğin karşısına tık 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 dört rakamı tuşlar, alır bir buçuk iki milyarı koyar cebine. Ondan sonra başlar Beşikdüzü'nde eleştiri yapmaya. Bakın, siz rahat olun. Bunların eleştirisi beni yıldıramaz. Yaptığım bir işin tenkitini ve eleştirisini asla ve kata kabul etmem. Ama bu Beşikdüzü için kendine dert edinen, bu Beşikdüzü'nü dert edinen, Beşikdüzü için bir projesi olan, Beşikdüzü için hayırlı bir düşüncesi olan varsa onu dinlerim. Onun düşüncesini, projesini alır başımın üstüne korum. Ama ben yaptıktan sonra, ben işi bitirdikten sonra yanlış olduğunu dahi bilsem, Allah bilerek yanlış yapmaktan tümümüzü muhafaza etsin, asla ve kata onu dikkate almam. Eleştiri çok. Eleştiriyle bizim vakit kaybedecek zamanımız da yok. Biz kendi yolumuzda gideceğiz. Sizlere ve diğer salonda beni dinleyen değerli partililerime, vatandaşlarıma söylüyorum. Bir tek sözüm var size. Bu dört sene daha kaldı. Bu görev süremin sonunda bana oy veren insanları mahcup etmeyeceğim. Hiçbirinizin alnını kara çıkartmayacağım. Başını öne eğdirmeyeceğim. Bunu böyle bilin. Bunu böyle bilin.
Diyeceksiniz ki birisi geldi, şerif dediler, birisi geldi deli doluydu. Caddeden geçti dükkanımın önünden, başı öndeydi, bana selam vermedi. Yanından geçti, beni görmedi. Bilmem ne ne ne, hiç önemli değil. Ben Beşikdüzü'nü görüyorum. Ben bugün Duygulu'nun karşı mahallesine gittim. Burada mı muhtar? Ben bugün Denizli köyüne gittim. Burada mı muhtar? Yani gittim. Ben bugün Hünerli'ye çıktım. Burada mı? Burada. Yani ben geziyorum. Nerede ne ihtiyacımız var? Nerede ne eksiğimiz var? Bizzat kendim gidip görüyorum. Ondan sonra arkadaşlarımızla bunları gücümüz yettiği oranda halletmeye çalışıyoruz. O nedenle varsın birileri söylesin, varsın birileri bizi eleştirsin. Ama biz bu Beşikdüzü'nün şantiyesine on beş yıldır bir araç girmedi. Sadece bizden önceki başkan bir makam aracı aldı altına, bunun da üçte bir parasını bize ödetti. Biz biraz önce söylediğim gibi sizin verdiğiniz oylar sayesinde Beşikdüzü'nü AK Partili bir belediye başkanıyla buluşturduğunuz için beş trilyonluk araç aldık. beş trilyon. Şu içinde bulunduğumuz tesisi, şu içinde bulunduğumuz tesisi, burada daha güzelini, daha mükemmelini yapmak için, yaptırtmak için İller Bankası ile anlaştık. İller Bankası ile anlaştık. İlk defa söylüyorum. Burada bakacaksınız birkaç yıl içerisinde devasa bir inşaat, devasa bir otel yapılacak. Aynı şekilde atıl vaziyette duran sahildeki Besatut Oteli'nin de çalışmalarımız devam ediyor. Bunları basın huzurunda fazla konuşmak istemem. Ama Beşikdüzü ile ilgili düşüncelerimiz, projelerimiz, planlarımız, bir yıldır hazırlıklarımız hemen hemen bitti gibi. Bir tek sadece büyükşehir olmaktan dolayı bir takım bürokratik zaman süreleri var. Allah razı olsun. Geçen akşam buraya geldi Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Orhan Feyzi Gümrükçüoğlu. Dedi ki ben bu yıl Beşikdüzü'nün köylerine muhtarlarla birlikte toplantı yapmıştık. Aza kardeşlerimiz de vardı. Bir trilyonluk beton, bir trilyonluk asfalt yapacağım. Aynen onun dediği gibi biz de bugün ihaleye çıktık. İhalesini yaptık. Bir trilyonluk da beton yol ihalesini yaptık. İnşallah hemen on beş gün sonra başlıyoruz. İhalenin sonuç kesinleşmesinden sonra beş kilometre daha köy yollarımıza beton dökeceğiz. Asfalt dökeceğiz. Bunun ihalesini yaptık, bitirdik. Tabii altı yüz on beş kilometre Bu Beşikdüzü'nde köy yolu ağı var. Bunu bizim bir yılda, iki yılda, üç yılda yapmamız söz konusu değil. Buna gücümüz yetmez. Ama gerek kredilerle, gerek merkezi hükümetten alacağımız yardımlarla bu ivmeyi hızlandırmamız lazım. Bu yatırımları hızlandırmamız lazım. Biz karla mücadele ettik. Birileri eleştirdi. Efendim ama on iki saat sonra gece on ikide Ambarlı'daydık, Hünerli'deydik, Dağlıca'daydık. Bütün makinelerimiz ve elemanlarımız yirmi dört saat çalıştı. Birileri çarşıda kahveye kumar oynamaya gidemedi, arabasını çıkaramadı, Beşikdüzü merkezi açmadı diye basına verdi. Bilerek açmadım dedim. Benim dedim Çakıllı'da, Donanlı'da keçisi kalan çoban var, evinde elektrik olmayan ninem var. Önce onlar açılacak dedim. Hadise bu. Bunu yaptım ben. Ama inanın hiçbir sıkıntımız yok. Her şey çok güzel olacak. Misafirlerimizin gelme durumu nedir? Afiyet olsun diyorum tekrar sizlere. Hep birlikteyiz, beraberiz. Bir oy var deyin, birbirimizle ağız tadımızı bozmayalım. Eşimizden, dostumuzdan, komşumuzdan kimseyle küsmeyelim. Bizim yolumuz belli. Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız bu yola çıkarken nasıl aşkla, imanla, hizmet aşkıyla çıktıysa biz de bu belediye başkanlığını o şekilde kabullendik, geldik ve o imanla, o aşkla çalışmaya gayret ediyoruz. Her şey bazen yolunda gitmeyebilir ama inanın bu Beşikdüzü'nde bir farkı yaratacağız. Bu Beşikdüzü'nü yeniden inşa edeceğiz. Birileri belki bundan arsam gitti, arazim gitti, şu bu diye rahatsız olacak ama hiç kimseyi de mağdur etmemenin gayreti içerisindeyim. Bu şehirde yaşayan insanların bu şehrin hakkı, hakkını vermesini istiyorum. Onun için, onun için e, bazı projelerimiz birileri için e, hoş olmayabilir ama nüfusun genelini düşünürsek, Beşikdüzü'nü düşünürsek bu Beşikdüzü için olması gerekenler bunlar diye düşünüyorum. Ve sizlere tekrar hoş geldiniz diyorum. İyi ki varsınız. Aklın yolunun yedi Haziran'da tecelli etmesini umut ediyorum Beşikdüzü'nde. Bu seçim yedi Haziran seçimleri Beşikdüzü'nün ya sıçrayışı olur ya düşüşü olur. Ben mahalli seçimlerde, belediye başkanlığı seçimlerinde Kaç oy olduğumu, hangi köyden, hangi mahalleden ne oy aldığımı Allah sizi inandırsın, merak etmedim. Kazandın dediler, kazandık, Bismillah dedik. Allah nasip etti dedik, vatandaş takdir etti dedik. Ama ne zaman ki birileri şundan üç dört ay önce veya iki ay önce bastırdıkları broşürde iki yüz beş farkla seçimi kaybettim diye yazmış, arkasına da ilave etmiş hile ve entrikayla. O zaman müdahil oldum. Dedim ki siz bana oy veren, siz benim arkadaşlarıma, benim teşkilatlarımın emeğine saygı göstermeyen insanlara ağzının payını veririm dedim. Ama bu gece burada fazla eleştiri olur. O konuya girmeyeyim. O zaman öğrendim kaç oylar aldığımı. Ama bu yedi Haziran seçimlerinde hangi sandıktan ne aldığını AK Parti'nin tek tek takip edeceğim. Bunu da böyle bilirsiniz Beşikdüzü. Tek tek. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah yolumuzu açık etsin. Bahtımızı açık etsin. İnsanoğlu fani. Bir gün hepimiz ölüp gideceğiz. Bu salondan çıkacağız. Kapının önünde yığılıp kalmayacağımızın Allah muhafaza garantisi yok. Ama Beşikdüzü baki. Beşikdüzü çocuklarımız için baki. Torunlarımız için baki. Gelecek dünya kıyamete kadar baki. Bu böyle biline, bu amaçla, bu duyguyla afiyet olsun diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.